Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlerle beraber yeni bir deste ve yeni bir supporter'la karşınızdayım. Desteği göstereyim. Bu arada yeni öğrendiğim bir şey var. Şu sağ üstte üç noktaya bakıp ondan sonra View All Cards dediğim zaman deste otomatik olarak bütün kartları gösteriyor. Destede iki tane Exeggcute, iki tane Alolan Exeggutor, bir tane Leafeon X, bir tane Sylveon X, iki tane Eevee, iki Poketopu, iki Leaf Cape, iki Professor Research, iki Erika, bir Cyrus, iki tane Will, bir tane de Lyra bulunuyor. Onun dışında e, desteğe geçmeden çok ufak şunu anlatacağım. Playmat'ı Ultra Necrozma seçmiştik. Aksesuarlardan e, coin'imizi de hem Shaymin isteyen oldu hem Venusaur isteyen oldu. Venusaur'da karar kıldım çünkü zaten e, Shaymin'i isteyen arkadaş Playmat'ı da belirlemişti. Yani Emirhan sen bunu da seçmiştin ya. Diğer arkadaş da diğerini seçmiş olsun dedim. Bir sonraki videoda benden Card Sleeve de hangisini kullanmamı istiyorsunuz onu seçin. Onu kullanalım bundan sonra videolarda. Neyse, desteğe devam edeyim. Destede Exeggcute'un bu versiyonunu kullanıyoruz. Bu versiyonla saldırı yaptığımız zaman kendimize bir tane enerji çekiyor oluyoruz. Onun dışında Alolan Exeggutor e, yazı tura atarak üç enerjiyle vuran bir Pokemon, yazı attığımız zaman yüz elli vuruyoruz. Açıkçası şarjım da azalıyor. <laughs> Her neyse. E, açıkçası güzel, fazla vuran bir Pokemon. Sylveon X'i zaten hepimiz artık tanıyoruz. İki tane kart çekmemizi sağlayacak. Leafeon X'in ability sayesinde, Forest Breath yani orman nefesi sayesinde de kendi Pokemon'larımıza yaprak enerjisi verebileceğiz. Eevee'nin bu versiyonunu oynuyoruz ve kendi Pokemon'larımızı çekiyoruz. Bu yoksa elinizde Eevee'nin Draw a Card versiyonunda oynayabilirsiniz. İnanılmaz değişik bir etki de bırakmaz. Onun dışında asıl videomuzun konusu olan Will. Will de arkadaşlar şöyle bir supporter. Will kullandığımız zaman o tur içindeki atacağımız yazı tura saldırılarında ilk atacağımız para kesinlikle yazı geliyor. Lyra'yı da son olarak göstereyim. Canı azalmış bir Pokemon'umuz varsa onunla kendi Pokemon'umuzu, bench'teki bir Pokemon'umuzu e, enerji harcamadan yer değiştirmemizi sağlayan güzel bir supporter. Desteği iki ayrı enerjiyle oynuyoruz. Çünkü zaten e, destedeki Pokemon'ların ability'leri, saldırıları nedeniyle yeterince yaprak enerjisi bulabiliyoruz. Psikik enerjisi de Sylveon X ile olur da hasar vermemiz gerekirse ne olur ne olmaz diye kullanıyoruz. Hadi ilk maçımızı bulalım. Umarım güzel eşleşmeler gelir. Ee, açıkçası birkaç kere çekmeyi denedim bu videoyu. Fakat e, dışarıdan ses geldi, işte kurye geldi, cart oldu, curt oldu veya kötü eşleşme attı diye videoyu çekemedim. Great Ball Rank üç bir arkadaş geldi. İlk biz başlayacağız maça. Yaprak enerjisi kullanıyor. Yaprak enerjisi kullandığı için Skarmory X kullanmasın diye şu an umut ediyorum.
Gerçi Solgaleo kullanıyor. O da birbirinden daha kötü iki tane eşleşme. Ama olsun, sorun değil. Profesörü kullanalım. Sonra da iki tane kart çekeceğiz. Güzel. Poke topuyla Will geldi. Poke topundan Eevee istiyorum açıkçası. Çünkü Eevee gelirse Sylveon'a evrim geçirebileceğiz ve daha fazla kart çekebiliriz. Güzel. Eevee evrim geçirdik. Turu bitirelim. Şimdi Cosmo enerji verecek. Cosmo Poison Barb koydu. Bana vurursan ben seni zehirleyeceğim diyor. Ion attı. İkimizin de destesini karıştırdı. Ben daha fazla kart çekmiş oldum ama. Hatta ben istediğim kartları buldum sayılır. Poke topu attı. Bir Pokemon daha çekti. Şu an elinde Rare Candy ve ee, şey olması gerekiyor. Ee, Solgaleo Pokemon'la evrim geçirebilmesi için. Profesörü kullanacağım. Bu sayede iki tane kart çekeceğiz. Biri Will oldu, biri Cyrus oldu. Güzel. Şöyle Leaf Cape'imi de vereceğim. Enerjiyi verdikten sonra. Evrimi şu an geçirmeyeceğim ama diğer Executor'da koyacağım. İhmal etmeyeceğim. Evrimi şu an geçirmeyeceğim. Önce saldırımı kullanacağım. Ve bu sayede bir enerji fazladan çekmiş olacağım. Ama bir sonraki tur evrim geçirip elimde hazır iki tane de Will varken yüz elli yüz elli hasar vurmaktan asla da geri durmayacağım arkadaşlar. Profesör kullandı. iki kart çekti. Şu an evrim geçirirse oyunu kazanır direkt. Güzel, geçiremedi. Biz evrim geçirelim. Pokemon'umuza, Alolan Exeggutor'umuza enerjimizi verelim. Will kullanalım ve Will kullandığımızdan dolayı da otomatik olarak artık yazı atacağız. Bakın istediğim gibi atayım. Şöyle yukarıya doğru çok hızlı bir şekilde attım. Ve yazı geldi. Nasıl atarsam atayım her türlü yazı gelecek ve yüz elli vuracağız. Bir sonraki turda bunu yapacağız bu arada. Yine elimizde Will var. Eğer destemizi karıştırmaz ise. Bu sayede erkenden enerjilerinizi toplayabildiğiniz ve e, Pokemon'unuzu evrim geçirip elinizde Will olduğu versiyonlarda bu deste açıkçası çok güçlü bir deste oluyor. Skarmory X koydu. Ee, açıkçası bu Cosmo'yu alt etmek isterdim. Şu an Skarmory'den çok. Ee, çünkü Solgaleo'ya evrim geçirmesini istemiyorum. Ama e, direkt Skarmory X'i de yenersek otomatik olarak maçı kazanmış oluruz. Concede attı rakibimiz. Oyundan çıktı. Oyun bir hafif duraksadığından dolayı bunu anladım. Ve ilk galibiyetimizi aldık. Bir maç daha oynayalım. Video beş dakika sürmesin. Layla isimli arkadaşımıza da bir teşekkür ederim.
Ve yeni maçımıza geçelim. Umarım güzel bir eşleşme daha alırım ve videoyu çekebilirim, çıkarabilirim. Artık ne olur kötü eşleşmeler veya başıma kötü olaylar gelmesin de videoyu çekeyim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, yine acı çekmemden <laughs> memnunsanız videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci eşleşmemiz, bu arada rakibin e, profil fotoğrafındaki şey ne kadar güzel ya. E, Dialga'ydı değil mi o? Aynen, Palkia diğeriydi. Dialga'nın fotoğrafı çok güzel. O bende var mı acaba? Gerçi ben her türlü Blue'yu kullanacağım. Her neyse. Arceus X oynuyor. Muhtemelen <laughs> eee, God Trio isimli Pokemon'u, Pokemon üçlüsünü beğenen bir arkadaşımız. Aynı zamanda Arceus'u. Ne kadar güzel öyle iki tane Poketop'un varmış senin ya. Darkrai da kullanıyor. Muhtemelen Lima da var bunda. Allah'ım, insanlara ne kadar güzel kartlar geliyor. Ay ay. <laughs> Her neyse, biraz e, şikayet etmektense Exeggutor'umuza enerji verip saldırımızı yapalım. Bir sonraki tura evrim geçireceğiz ama elimizde Will yok. Will'i e, bulabilmek istiyorum. Kendisi de bir sonraki tur Darkrai'ye enerji verip muhtemelen bizim kafamıza doğru yirmi hasar vermeye başlayacak. Pasif pasif hasarlarla. O çok erkenden gelen bir Rare Candy ve bu sayede hadi canım. Şaka mı yapıyor bu oyun? Tamam da elimdeki kartlarla herhangi bir oynama imkanı vermedin ki bana. Ben yanlış bir hamle yapamadım. Bak, yanlış hamleyi yapmadım demiyorum, yapamadım. Yani böyle <laughs> olayları yaşaya yaşaya ben videoyu... Deep silence. <laughs> Kardeşim ne diyeyim, maşallah, umarım hayatında bu kadar şanslı olmaya devam edersin. Yorumlarda abi bir puan bile alamadan oyunu kaybettin, abi saldırı bile yapamadın gibi yorumları e, <laughs> yazabilirsin. Sinirim bozuldu. <laughs> Sinirim bozuldu bu beşinci veya altıncı videoyu çekmeyi deneyişim. Her neyse olsun, kalsın, burası komik oldu. Yeni <laughs> rakibimizi arayalım. Evet, yeni <laughs> rakibimiz. Japon bir rakibimiz. elli level Japonları seviyoruz. Her neyse.
Adamın şansına bak. İki tane altın poke topu var. Üstüne gelen elden dolayı ilk turdan elli vurabiliyor pasif hasarlarla. Second başladığı için. Ve o pasif hasarlarla vurarak ne, neyse. Ya yaşanan senaryoyu gördünüz değil mi? Bu arkadaş da bu arada para yatırmış bir arkadaş. Eevee ile başladım mecbur. Bizim, daha doğrusu benim kanalda daha önce çektiğim ee, Larvitar'ın ikinci evriminin adı neydi? Tyranitar destesini oynuyor. Dark desteği. Kendine enerji çeken desteği. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Ya Rabbim. <laughs> Güzel Execute'u bulduk. Ön tarafa enerji vermeden önce Poke topunu atacağım. Poke topuyla beraber bir tane daha Eevee çektim. Eevee'yi koydum. Saldırımı yapacağım ve bir sonraki tur Leafeon'u çekmek istiyorum şu an. Ne olur Leafeon ver artık. Verme olsun, canın sağ olsun be. Canın sağ olsun be. Az önceki o saçma oyundan sonra sen bunu yapmışsın çok mu be Eevee? Neyse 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 sakin. Allah'tan dereceli oynamıyorum arkadaşlar videolarda. Videolarda niye dereceli oynamadığımı az çok umarım artık anlamışsınızdır. Aa, hoş geldin. Sen gelir miydin? Sen buralara nereden geldin? Özür dilerim, biraz hafif kafayı sıyırdım ama olsun geçen maçtan dolayı. Forest Breed saldırısını kullanıyoruz. Öndeki Pokemon'uma enerji çekeceğim. Ee, çünkü şu an enerji verip e, yetmiş vurabileceğiz. Hatta Weakness'ından dolayı doksan vuracağız. Leafeon'la beraber. Leafeon X'le beraber ve on canı kalacak. Bir sonraki tur Leafeon X'e direkt işini bitirebiliriz. Geri çekse Cyrus atabiliriz. Ee, ve aynı zamanda artık Alolan X'imize enerji verebiliriz derken rakibimiz de galiba kötü bir eşleşme aldı ve oyunu kazandık. Ben videoyu burada bitireyim ya arkadaşlar. Ben şu an açıkçası oyunu çok oynayasım da kalmadı. Gelen eşleşmelere bak. Birinde tek atıyoruz. Birinde hamle bile yapamıyoruz. Öbüründe adam ee, çok çaresiz <laughs> kalıyor. Neyse arkadaşlar, bu video da böyle oldu. Biraz komik bir video oldu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, kanalı beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz birkaç tane deste var biliyorum. Onlara bakayım. Elimde Pokemon var mı ee, o destelere uygun. Varsa onları da oynayacağım. Ee, teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.